Sen böyle hırsından kuruyup gideceksin ömrün boyunca.
Azize!
Yeter Meryem. Hemen çık git bu evden.
Ben Meryem'i sana gelin verirken bu kız dönerse anca kefeniyle geri döner dedim mi demedim mi?
Devran karısının sözünden başka hiç kimseyi dinlemiyor.
Sen de kim olduğunu unutma. Sen dağ gibi Kevi ananın torunu.
Sen bu kızı seviyor musun oğlum?
O zaman Zeliha'yı istiyoruz. Allah! Yavuz Uzunkaya. Ne yapacaksın? Bunu size teslim etmemi söylediler.
Allah'ım görüyorsun değil mi?
Amcam benim be, babaların babası.
Benden habersiz benim oğlumu bu kızla evlendiremezsin. Ya bana sabır ver ya da haklarını ellerine vereyim.
Sizi uyardım alazlar.
İşimiz var değil mi?
Senin kadar rahat biri olmaya o kadar
Selam ailem, Sahipsizler daha da heyecanlı bir hale geliyor. Lütfen videonun tamamını izleyin, kanalımıza abone olun ve destekleyin. Azize ve Devran'ın aşk hikayesi, Kivi Ana'nın İstanbul'a gelmesiyle beklenmedik bir yöne doğru ilerliyor ve bağlarını tehdit eden karanlık bir büyü getiriyor. Yusuf ve Zeliha ilişkilerinde bir sonraki adıma hazırlanırken, Haşmet ve Buket'ten gelen yeni zorluklarla duygusal bir kaosa sürükleniyorlar. Cemo ve Melis